Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El-emsiletul muttaridetu minel mudari'il ma'lumi. El-emsiletu örnekler, el-muttaridetu aynı tarzda olan örnekler, minel mudari'il ma'lumi fi'l-i mudari' binay ma'lumun aynı tarz olan örnekleri. Önceki dersimizde fi'l-i madi binay ma'lum binay meçhulün çekimini vermiştik. Şimdi ise fi'l-i mudara'ın binay ma'lum ve binay meçhulünü çekeceğiz inşallah. Bakın fi'l-i mudara' yansuruydu ve biz zaten yansuruyu ezberdik değil mi? Yansuru fi'lül mudari'un fi'l-i mudara'tır. Binaun ma'lumun kim tarafından yapıldığı bellidir, bilinendir. Müfredun bir kişidir. Müzekkerun erkektir. Gaibun ve gaib olan bir kişidir. Bunun manası yardım eder. Yardım eder. Bir gaib er, yani bir tane gaib erkek şimdiki halde ya gelecek zamanda. Fiil-i mudara geniş zaman demiştik. Yani hem şimdiki zamanı hem de gelecek zamanı kapsıyor. O yüzden bu re ra eki alıyor. Yardım eder. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. Bakın hem şimdiki zamanı hem de gelecek zamanı kapsıyor. Bunu zaten öğrenmiştik. Şimdi bunun üzerine artık eklemeler yapacağız. Yansuru tesniye için elif getiriyoruz. Bir de hani nun getiriyoruz. Elif ve nun. Fiil mudata elif ve nun geliyor. Fiil mudata sadece elif tek geliyordu. Ama mudarata ise hem elif hem de nun geliyor. Yansurani o zaman tesniye müzekker gaib içindir bu. Yardım ederler iki gaib erler. Yansuruna cem'i vav ve nun geldi. Manası o zaman bu cem'i müzekkeri gaib içindir. Manası yardım ederler cem'i gaib erler. Evet. Tansuru bu da müfred-i müennesi gaibe içindir. Manası da şöyledir. Yardım eder bir gaibe avrat. Şimdiki halde ve gelecek zamanda. Tensurani bu da tesni müennesi gaibe içindir. Bu da manası yardım ederler iki gaibe avratlar geniş zamanda. Yansuruna bakın cem'e nun geldi. Önceki sakin olmuş. Yansuruna da bu da cem'e müennesi gaibedir. Manası yardım ederler cem'e gaibe avratlar geniş zamanda.
Şimdi 1, 2, 3 tane muhatap. Pardon, 3 tane gayip erkek. 1, 2, 3. 3 tane gayip bayanlar. Ve böylelikle 6 tane gayip bölümümüz bitti. Şimdi muhataplara geldik. Evet. Tensuru bu müfredi müzekkeri muhataptır. Bu tensur müfredi müzekkeri muhatap. Bu da manası yardım edersin. Yardım edersin. Bir hadır er geniş zamanda. Tensurani tesniye müzekker muhataptır. Bunda manası yardım edersiniz. Sizler iki hadır erler. Geniş zamanda. Tensurune bu da cem-i müzekkeri muhataptır. Muhatap ve vav cem-i müzekkeri muhataptır. Manası yardım edersiniz cem hadır erler geniş zamanda. Ve gayb, pardon, muhatap erkekler bitti. Şimdi muhatap bayanlara geçtik. Tensurine bu müfred müennes muhatap yası bu gelir ve nuna beraber gelir. Bu müfred müennes muhataplığı bildiriyor. Tensurine bu müfred müennes muhatabedir. Manası da yardım edersin sen bir hadıra avrat geniş zamanda. Tensurani elif nun geldi. Tesniye alameti. Yani iki olduğunu bildiriyor. Bu da tesniye müennesi muhatabe için kullanılıyor. Manası yardım edersiniz sizler iki hadıra avratlar. Tensuruna bak cemines nunu geldi. Bu da cemines muhatabadır. Cemines gaybede yensurna, muhatabada tensurna yani geliyor. Bu da cemines muhataba manası yardım edersiniz sizler cem'i hadıra avratlar geçmiş, pardon geniş zamanda. Evet. Ensuru yani nefsi mütekellim vahdehu içindir. Yani ben yardım ederim. O nensuru bu da nefsi mütekellim ma'al gayri içindir. Bak mudarata nefsi mütekellim vahdehu için başına hemze getirilir. O nefsi mütekellim ma'al gayri için başına nun getiriliyor. Nensuru da biz yardım ederiz. Manası bu şekilde. Yani parmaklar üzerinden gösterecek olursak şu şekilde yansuru, yansurani, yansurune. Tensuru, tensurani, yansurne. Tensuru, tensurani, tensurune. Tensurine, tensurani, tensurne. Ensuru, nensuru. Bu şekilde. Bu 1, 2, 3 yani yansuru, yansurani, yansurne bunlar müzekker gayipler içindir.
Tensuru, tensurani, yensurne. Bu da müennes gaybeler içindir. Tensuru, tensurani, tensurune. Bu da müzekker muhataplar içindir. Tensurine, tensurani, tensurne. Bu da müennes muhatabeler içindir. Ensuru nefsim vahde, nensuru nefsim tekellim ma'al gayri. Evet, böylelikle binay malumu bitirmiş olduk. Ve geldik binay meçhule. El emsiletu el muttaridetu minel mudari'il mechhuli. El emsiletu örnekler, el muttaridetu aynı tarz olan örnekler, minel mudari'il mechhuli fiil mudari'ın binay mechhulünde aynı tarzda olan örnekler. Fiil mudari binay meçhul nasıl yapılır? Şimdi yensuru diye yensuru. Evvelini dammele, sondan bir öncesini fethale. Bu kadar. Bakın. Mesela fiil madide binay meçhul nasıl oluyordu? Mesela bakın nasara. Nasara. Bu fiil madiydi. Bunun binay meçhul nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Evvelini dammeliyorduk. Sondan birincisi kesre yapıyorduk. Fiil madide böyleydi. Diğerleri sabittir. İlk harfi damme, sondan birincisi kesre. Bu fiil madi. Fiil mudarada nasıl yapıyoruz? Bak mesela yansuru. Yansuru. Bunun bir meçhul nasıl yapıyoruz? Yansur bak. İlk harfi dammeliyorsun. Sondan birincisi fethaliyorsun. Diğerleri her şey aynı bak. Yun saru. Bine meçhul böyle yapılıyor yani. Evet, fiil mudarın bine meçhulü bu şekilde. Evvel damme, sondan birincisi fetha yapılır. Yunsaru. O zaman bu müfrede müzekkeri gaybe, müfrede müzekkeri gayiptir. Manası bak. Mesela yansur müfrede müzekkeri gayiptir manası yardım eder. O zaman yunsaru bu da müfrede müzekkeri gayip bine meçhuldür ama bu manası yardım olunur. Bakın fiilün mudari'un fiil mudari'tir. Geniş zamanda yapılan bir fiildir. Binaun mechulun. Bunun binası yani kim tarafından yapıldığı meçhuldür. Bilinmiyor. Müfredün bir kişidir. Müzekker için kullanılıyor ve gayip için kullanılır. Manası yardım olunur. Bak olunur meçhulde olunur diye mana yapıyoruz. Yardım olunur bir gayip er. Şimdiki halde ya gelecek zamanda. O zaman yunsarani bu da tesnim müzekkeri gayip içindir. Bunda manası yardım olunurlar. Yardım olunurlar. İki gayip erler. Yunsaruna bak cem için vav'nun geldiği. O zaman bunda manası yardım olunurlar. Cem gayip erler.
Tunsaru müfred müennesi muhatabe için bak taya dönüştü. Ta geldi. Bu da yardım olunur bir gaybe avrat geniş zamanda. Tunsarani tesniye için elif nun geldi. Yardım olunurlar iki gaybe avratlar geniş zamanda. Bak cemines gaybe için yunsarna, gelecek muhatap için tunsarna diyeceğiz. Burada gaybe olduğu için yunsarna. Bu da cem-i müennesi gaybe içindir. Manası da şöyledir. Yardım olunurlar cem gaybe avratlar geniş zamanda. Ve gayipler bitmiş oldu. Muhataplara geldik. Evet, muhataplara geldik. Şöyle. Tunsaru. Bu da şeydir. Müfred-i müzekkeri muhataptır. Manası yardım olunursun. Sen bir hadır er geniş zamanda. Tunsarani bakın elif nun geldi. Tesniye oldu. Tesniye müzekker muhataptır. Manası yardım olunursunuz. Sizler iki hadır erler geniş zamanda. Tunsaruna cem müzekker alameti bak vav'un geldi ve ta'da muhataplığı gösteriyor. Cem müzekker muhataptır. Manası yardım olunursunuz. Sizler cem hadır erler geniş zamanda. Tunsarine bak müfred-i müennesi muhatabe alameti yanun geldi. Bu da yardım olunursun sen bir hadıra avrat geniş zamanda. Tunsarani elif'in geldiği tesniye için bildiriyor. Bu da tesniye müennes muhatabadır. Manası da şöyledir. Yardım olunursunuz sizler iki hadıra avratlar geniş zamanda. Tunsarna bu da cem'i müennesi muhatabadır. Manası yardım olunursunuz sizler cem hadır avratlar geniş zamanda. Evet, unsaru nefs-i mütekellim vahdehudur. Yardım olunurum ben, yardım olunurum ben geniş zamanda. Nun saru bakın nun geldi nefs-i mütekellim ma'al gayri. Bu da nefs-i mütekellim ma'al gayri için kullanılır. Yardım olunuruz biz geniş zamanda. Ve böylelikle emsile muttaride madi pardon mudara bine malum bine meçhulle bitirmiş olduk. Geldik el emsiletul muttaridetu minel mazdaril gayril mimiyyi.
El emsiletu örnekler, el muttaridetu aynı tarz olan, minel mazdari mazdar, el gayrmimi mimsiz mazdar, başında mim olmayan mazdar. Mazdar kök demekti. Mek mah eki alabilen bunun çekimine geldik. Nasran, Nasrani, Nasratun şeklinde geliyor. Bunun çekimi vardır. Hani darbun, darbani, darba, darbatun. Ondan sonra hani babani, darbani falan tesniyesi kullanılıyor yani ya. Bu mazdarın tesniye cem'i geliyor. Nasran zaten bunu ezberlemiştik. Mazdarun gayri mimiyyin müfredun. Mazdar gayri mimidir. Başına mim olmayan bir mazdardır. O müfrettir. Manası da bir yardım etmek. Bak mek mah eki alıyor. O zaman Nasrani elif nun geldiği için tesniyeyi bildiriyor. Bu sefer mazdar gayri ama tesniye. Tesniyedir. Manası o zaman iki yardım etmek oluyor. Nasratun bak elif ve ta bu da cemli bildiriyor. O da cem için kullanılır. Bu da mazdar gayrimimiyin cem bak. Cem manası cem yardım etmek. Yani çoğul yardım etmek anlamını ifade ediyor. Evet. El emsiletul muttaridetu min ismil faal. İsmi faalin çekimi buraya geldik. Bir dahaki dersimizde de inşallah bunu işlemiş oluruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.